Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Ebu Bekir Sıddık ile Ömer, Osman, Ali ile. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi. Resulullah'a, Resulullah'a hasret kaldık Resulullah'a. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Allahümme salli ala Mustafa Gençler bayramınız mübarek olsun. Gençler bayramınız mübarek olsun. Allahümme salli ala peygamber ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina sahbihi ve sellim.
Peygamber Sevdalıları Platformu Van İl Koordinatörlüğü olarak geleneksel olarak bayramlaşma programını şu an yapmış bulunmaktayız. Halkımızın teveccühü güzeldi. İstiyoruz ki bayramlar birlikte, neşelerimiz nasıl hüzünlerimiz birlikte yapıldıkça azalıyorsa neşelerimiz de birlikte kutlandıkça daha neşelenelim, daha güzel olsun. Bu nedenle Peygamber Sevdalıları olarak bu programı organize ettik.
Bütün arkadaşlar olsun, buradaki bütün halkımız olsun, bir bayramlaşmamız, buradaki birbirine kaynaşmamız gerçekten de çok güzel bir şey oldu. Bu yapılmadan önce birkaç tane akrabadan başka bir şey yoktu. Ama bu hareket olduktan sonra gerçekten daha çok coşuyoruz. Daha çok akrabaya da artık gitmeye çalışıyoruz. Daha çok birbirimizi görmeye de çalışıyoruz ve buradaki bütün arkadaşlar Allah razı olsun. Gerçekten de tebrik ediyorum.
Bu birlik beraberlik Müslümana Gerçekten zaf tiştekî baş e. Lê ema xazîla ev xweşiya hanê ku nava me da, xazîla nava Müslümanê Afganistanê, Misrê, Sûriyeyê, Iraqê, nava tevê Müslümana hebiya. Bu vesîla ku Müslüman hêdî hêdî şiya dibe.
İnşallah ve hoş be. İnşallah. Ve hoş be, ve hoş be. Gözle teşekkür.
Çok güzeldi gerçekten. Allah herkesten razı olsun, bunu düzenleyenlerden de.
Allah-u Teala cümlenizden inşallah razı olsun. Peygamber sevdalarının düzenlediği bayramlaşma programına katıldığınız için hepinizin bayramını tekrar tebrik ediyoruz. Mübarek olsun inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.